bin beş yüz kişi burada istihdam edilecek. Bu tabii benim sevincimi çok daha fazlasıyla artırmıştır. bir milyar dolarlık döviz getirisine sahip üretim yapacak bu tesisten söz ederken aslında yedi fabrika ve limandan oluşan bir kompleksi anlatıyoruz. Bir kompleksi konuşuyoruz. Çelikhanesi, rulo saç haddihanesi, asitleme hattı, soğuk saç haddihanesi, galvanizleme tesisi, boyama bölümü ve diğer kısımlarıyla devasa bir yatırım var şu anda karşımızda. on milyon ton elleşleme kapasitesine sahip liman görüyoruz. Sadece fabrikanın ihtiyaçlarını görmekle kalmayacak. Bölgedeki diğer yatırımcılara da hizmet verecek. Türkiye'nin demir çelik alanındaki yassı mamul ihtiyacını tümüyle karşılayacak olan bu tesisin ülkemize kazandırılmasında ve inşasında emeği geçen herkesi kutluyorum, tebrik ediyorum. Bu tesis Türkiye'nin en önemli sorunlarından olan dış ticaret açığımızın kapanmasında ve istihdam konusunda önemli ve örnek bir yatırım. Türkiye'nin her alanda olduğu gibi demir çelik üretiminde de dünyanın iddialı ülkeler arasında yer almasını istiyoruz. Bu noktada geçen yıl sonu itibariyle otomotiv sektöründe on yedi milyar doları aşan bir ihracatımız var. Demir çeliğe bakıyoruz, on beş milyar doları aştı ikinci sırada. Ve bu gidişle inanıyorum ki demir çelik ihracımızla otomotiv ihracı adeta birbiriyle yarışır hale gelecek. Bu tesisin hizmete girmesiyle daha çok üretim, daha çok ihracat, daha çok istihdam hedefimize bir adım daha yaklaşmış bulunuyoruz. Burada istihdam edilen elemanların meslek lisesi mezunları olması da ayrı bir önem ifade ediyor. Ve bu Türkiye'de düz liselerden meslek liselerine geçiş iddiamızın da haklılığını gösteriyor. Zira Türkiye meslek liselerinde yüzde yetmiş oranını yakalamalı. Şu anda tam tersi. Şu anda yüzde yetmiş düz lise var, yüzde otuz meslek lisesi var. Fakat buralarda düz lise mezunlarından çok meslek lisesi mezunlarına ihtiyaç var. İşte az önce iki gencimiz yanıma geldi ve kendileri Sefa Atakaş Denizcilik Anadolu Meslek Lisesi'nde öğrenci.
Ve kendilerine ne olmayı düşünüyorsunuz diye sorduğumda kaptan olmayı, ne olacaksınız diye sorduğumda kendileri evet gemi inşa mühendisi olmak istediklerini söylediler. Mesele bu. Yani buradan mezun olduklarında kollarına birer bileziği kızlarımız takacak. Evet, erkek öğrencilerimiz de tamamen zihinsel bir donanımla buradan yükseklerini yapacaklar. Her alanda bu hacimde yatırımların artmasıyla inşallah Türkiye'yi dünyanın en gelişmiş on ekonomisi arasına sokma hedefimize doğru kararlılıkla ilerleyeceğiz.